Herkese merhaba, ben Kamala. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün harika bir tarifle karşınızdayım. Sizlere Azerbaycan sofralarının en leziz nimetlerinden olan goğalın nasıl yapıldığını anlatacağım. Hazırsak başlayalım. Öncelikle goğalın içini yapacağız. Bunun için bir tavaya bir su bardağı beyaz un, üzerine bir tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı zerdeçal, 1 tatlı kaşığı kimyon, 2 tatlı kaşığı rezene ve 1 tatlı kaşığı tuz ekleyelim, ocağa götürelim. Aynı zamanda 50 gram bitkisel margarin veya tereyağını eritelim. Karışımı sararana kadar yaklaşık 3-4 dakika kavuruyoruz. Karışımı ocaktan aldıktan sonra erittiğimiz yağı üzerine ekleyip karıştırıyoruz. Elimizin yanmaması için biraz soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra yağı iyice yedirmek için elimizle ufalıyoruz. Hamurun mayası için 2 su bardağı ılık süte 2 tatlı kaşığı kuru maya ve 1 tatlı kaşığı toz şeker ekleyip karıştıralım ve 5 dakika kabarana kadar bekleyelim. Hamurun yapımı için bir kaba 2 yumurta akı, sarısını sonra üzeri için kullanacağım. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz ve olmuş mayamızı ekleyip karıştırıyoruz. Üzerine 6 su bardağı unu yavaş yavaş ekleyelim. Ve sonda ele yapışmayan bir hamur elde edene kadar yoğuralım. Hamurumuzu 8 parçaya bölelim.
Hepsini yuvarlak şekle getirip bir kaba koyalım. Üzerini streçle kapatalım ve 15 dakika bekletelim. Bu sırada üzeri için 2 adet yumurta sarısının üzerine 2 yemek kaşığı süt ekleyelim, karıştıralım, bir kenara bırakalım. İlk hamurumuzu alıp açalım. Ve hamur araları için ayrıca 250 gram bitkisel margarin veya tereyağını eritelim. Kolay tarif olsun diye hamuru çok fazla açmadım. Biraz açtıktan sonra erittiğim 2-3 yemek kaşığı yağ ekledim. Diğer hamuru da açtım. Üzerine koydum. Bastırarak kenarlarını yavaşça çekerek hamurun hacmini büyüttüm. Bu işlemi sona kadar devam edelim. Sonuncu katımızda yağladıktan sonra hazırladığımız goğal içini üzerine ekleyelim. Hamuru 4 santimlik şeritler halinde keselim ve ortadan ikiye bölelim. Ve bu şekilde büktükten sonra hamurun altını ve kenarını kapatalım. Elimizle şu şekilde bastırarak tepsiye koyalım.
Qoğalların üzerine hazırladığımız yumurta sarısını sürüp çörek otu ekliyoruz ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Kokusuyla bütün evinizi saracak bu qoğal tarifini kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun. Gereken malzemeleri videonun açıklama kısmında yazılı olarak da bırakacağım. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğen butonuna basmayı da unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sevgilerimle, hoşça kalın.